Merhaba arkadaşlar, Complex Information kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir telefonun ekranını bilgisayara nasıl yansıtacağım onu göstereceğim. Şimdi ilk etapta, bu arada bilgisayarımızın şarjı bitiyor. Çok tam da zamanıydı. Neyse. Şimdi telefonun ekranını bilgisayara nasıl yansıtacağım onu izah edeceğim. Şimdi ilk etapta ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra telefon hakkında, sonra yazılım bilgileri, sonra burada yapım numarası var. Her telefonun kendine ait yapım numarası vardır. Yapım numarasını bir iki kaç kez tıklıyorsunuz. Zaten mesela ben de bu uyarı verdi. Sizde otomatikman bu uyarıyı vermeyecektir, açacaktır. Sonra asıl amacımız bizim geliştirici seçeneklerinde. Sonra geliştirici seçeneklerine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada USB hata ayıklaması, şu linkini açıyoruz. Mavi olacak. Açtıktan sonra tekrar geri geliyoruz. Sonra buraya geldikten sonra, geri geldikten sonra telefonumuzdan ben bir program var. Çok basit bir program. Bu programın linkini sizlere vereceğim link olarak. Ondan sonra bu programı indiriyoruz. Şurada mesela linkini de göstereyim. Şurada uzantısı var. Programı indiriyoruz. İndirdikten sonra mesela benim bilgisayarım 64'lükte. Eğer siz bilgisayarınız kaç bitlikte bilmiyorsanız sağ tıklayıp özelliklerden kaç bit olduğunu, mesela benimkisi 64'lük. 64'lük programı indirdim ben masa üstüne. İndirdikten sonra buradan şu seçeneği, yani şurada Scribe Non-Console Exe açıyoruz. Açtıktan sonra hop, telefonumuzun ekranı bilgisayara gelmiş oldu. Çok basit bir program. Dediğim gibi isterseniz buradan mouse yardımıyla istediğimizi açabiliriz. Buradan mesela isterseniz buradan gelip bakın sadece mouse'la oynuyorum. İsterseniz telefonumuzun dokunmatiğiyle sağa sola döndürüp istediğiniz her türlü şey yapabilirsiniz. Bakın ekran bu kadar büyüyormuş. Şuradan açmaya açılmıyor. Standart bu.